Efendim yaza iki üç gün kaldı. Her şeyi hazırladık mı? Hepsi hazır, kayda aldık. Oynat gelsin. Merhaba, ben zenginim ve şirketim var. Eğer sen de fakirsen ve annen izin vermezse beraber olabiliriz. Önce sen beni seversin, ben yüz vermem. Sonra ben seni severim, sen yüz vermezsin. Sonra da mutlu mesut yaşar gideriz. Yaz dizisini beğendim, tam tadında olmuş. Peki ya yaz aşkı? Aslında hiçbir duygu beslenmeyen ve rutine dönen bir aşk var ortada. İzleyebiliriz.
Merhaba, senden hoşlanıyorum. İki gün önce yaz başladığından beri.
Yaz aşkı da güzel ama erkek bir tık daha hayalperest olabilirdi. Son olarak ne var? Pop şarkılar. Dinlet gelsin.
Yaz geldi, yaz geldi, yaz geldi yaz. Denize gireceğim, nargile içeceğim. Yeni çıkan yaz dizileri.
Her şeye bayıldım. Özellikle müziğin saçmalığı tam gerektiği gibi olmuş. Artık kalkabiliriz. Bir kereden bir şey olmaz, aç izleyelim ya.